Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Songül Özkaya.
Ben de Tuğba Gümüştaş.
Arkadaşlar bugün Tuğba Hoca ile sosyal medyanın yararları ve zararları nedir, din eğitiminde nasıl kullanılabilir onu konuşacağız. Konuya girmeden önce hocamıza sormak istiyorum. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim Songül Hocam. İyiyim. Ee, konuşacağımız konu birazcık güncel olduğu için heyecanlıyım diyebilirim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun ben de iyiyim. Sizin de dediğiniz gibi güncel ve üzerine çok söz söylenecek bir konu olduğu için hemen ben de girmek istiyorum konuya.
Buyurun lütfen.
Size önce bir soru yöneltmek istiyorum hocam. Sosyal medyayı nasıl tanımlarsınız? Sosyal medya nedir?
Hoc- e, Songül Hocam, sosyal medya e, kullanıcılar tarafından kurulmuş, hani e, anlık bilgi paylaşımını çift taraflı olarak sağlayan medya, e, sosyal platformlar bütünüdür diyelim. Günlük hayatta kullandığımız Instagram, e, ondan sonra Twitter, Facebook, YouTube, Fizi bunlara örnek verilebiliriz. Bu bir Instagram e, yani sosyal medya platformlarıdır.
Evet, dediğiniz gibi e, bu platformlar e, kullanılıyor ama bizim bilmemiz gereken bu noktada şu. Bizim kime hitap ettiğimiz ve bu sosyal medya platformunu en çok kimler kullanıyor, e, ne şekilde kullanılıyor, yaş aralığı ne?
Evet.
E, bu noktada bilindiği üzere sosyal medya kullanıcılarının çoğunu çocuk, genç ve orta yaş grubu oluşturuyor. Bununla birlikte We Are Social iki bin yirmi raporuna göre dünyada üç nokta seksen milyar sosyal medya kullanıcısı var. Bu da dünya nüfusunun yaklaşık yüzde kırk dokuzuna tekabül ediyor. Bu çok ciddi bir rakam değil mi hocam?
Evet hocam, bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Hani e, bu rakamdan bahsedecek olursak sosyal medya platformlarının bu kadar rağbet görmesinin elbette bir yararı ve zararı olacaktır. Bundan bahsetmek istersiniz. Hani bize bir bilgi vermek isterseniz buyurun.
Şöyle ki hocam, her alanda olduğu gibi sosyal medya platformlarında başlı başına yararları ve zararları mevcut. Ben en başta çoğunlukta olan zararlarından bahsetmek istiyorum hocam.
Buyurun lütfen.
Ee, başlı başına sosyal medya ismine bir kere takılıyorum. Sosyal medya adının aksine asosyalliğe neden olan bir platform diye düşünüyorum. Ee, sosyal medya e, zaman zaman bilinçsiz kullanımla, zaman zaman da platformun getirisi sonucu olarak bizleri olumsuz etkiliyor. Ben öyle düşünüyorum. Siz?
Hocam zaten bilirsiniz eskiden aile ortamına, aile bireyleriyle birlikte olduğumuzda ya da bir misafirliğe gittiğimizde hani orada sohbet, muhabbet ortamı çok güzel oluyordu. Ama şimdi sadece hani bilirsiniz gidiyoruz fakat diyoruz ki bir fotoğraf çekeyim de paylaşma havasına giriyoruz.
Evet.
Aman bir post atayım Instagram'a, bir kişileri toplayayım da YouTube'a yükleyeyim, TikTok'ta video çekeyim hesabına giriyoruz.
Evet. Dediğiniz gibi mesela ben hatırlıyorum eskiden biz bir yemek yaptığımız zaman kokar diye komşuya götürürdük. Böyle hassasiyetlerimiz vardı. Şu an artık çekip yükleyeyim binlerce insan aynı anda bunu görsün.
E, diye bir algı oluşmaya başladı. Bu noktada sosyal medya bizim hassasiyetlerimize, örf ve adetlerimize zarar veriyor diye düşünüyorum.
Evet hocam, zaten hani e, eski hassasiyetimiz kalmıyor. Biz eskiden hani bize alınan yeni bir şeyde yanına gideceğimiz, yanında bulacağım, bulunacağımız kişinin maddi durumu buna yeter mi? Hani üzülür mü diye düşünerek bir şeyi yeni, bize yeni alınan bir şeyi giyemiyorduk. Ama artık sosyal medya öyle bir giriş, öyle bir hızla giriş yaptı ki hayatımıza, öyle bir nesil oluştu ki diyelim. E, tamamen paylaşmaya açık bir nesil bu bahsettiğimiz nesil. Ve bu paylaşım hani çoğu zaman e, yedikleri yemek oluyor, giydikleri e, kıyafetler oluyor. Ya kendi evini paylaşan var, ondan sonra eşinin kendisine aldığı çiçeği paylaşan var. Yani bu özel hayat dediğimiz ve hassasiyet dediğimiz şeyler tamamen ortadan kalmış gibi, ortadan kalkmış gibi duruyor. Ayrıca bunun bir getirisi olarak da bunları takip eden kişiler için de bu bir e, hani şey oluşuyor, bir stres sebebi oluyor.
Stres.
Çünkü görüyor kişi de ama bende yok diyor ve bu sosyal medyanın getirdiği bir stres diyebilirim bu da. Bir baskı.
Dediğiniz gibi bu aslında ciddi bir rahatsızlık. E, paylaşan paylaşıyor. Bizler de bunu görüyoruz. İnsanlar bunları görüyor. E, bende neden yok diye düşünüyor. E, onun eşi ona çiçek alıyor. Bende neden yok? Onun daha büyük bir evi var. Bende neden yok? O yeni bir şeyler alabiliyor. Bende neden yok? Bu imkanlar bende neden yok? İnsanlar bunu düşünüyor. Ve bir yerden sonra bende neden yok hastalığı oluşuyor. Buna tıpta FOMO deniliyormuş. Ben bunu e, okuyunca hayretler içerisinde kaldım.
Evet, kesinlikle.
Sosyal medya içimize o kadar işlemiş ve e, yerleşmiş ki bizde bir hastalık yaratacak duruma gelmiş. Biz aslında bunu çok uç bir örnek gibi görsek de zaman zaman hepimiz bunu yaşıyor gibiyiz. İçten içe bende neden yok diye düşündüğümüz zamanlar oluyor aslında.
Evet hocam, ama aslında zaten biz sosyal medyada hani gerçek benliğimizle ve kimliğimizle olmuyoruz ki. Bu sanal bir ortamda kendimiz, e, kendimize bir kimlik oluşturuyoruz ve onun gibi davranmaya çalışıyoruz. Gerçeklikten uzak tamamen sanal bir ortam dediğimiz hani görürsünüz belki Instagram'da e, tamamen şişirilmiş, çok mutlu, hani çok böyle zengin uç noktalarda yaşayan kişilerin hayatı gösterilir bize, empoze edilmeye çalışılır.
Evet,
Ama hani e, bu hayatlar var mı tabii ki bilmiyoruz ama kişi bunları gördükçe hani bende de ben de aynısını yapayım diyor.
evet.
Aynen söylediğiniz gibi zaman zaman düşüyoruz aynı e, tedirginliğe düşüyoruz, diyoruz ki bizde neden yok diye düşünüyoruz.
Ve artık dediğiniz gibi beğenileri de ona göre yapmaya çalışıyor.
Kişi be, evet beğenileri de ona göre yapmaya çalışıyor ve gelen beğeni sayısına göre artık sayfasındaki paylaşımları ona göre yönetiyor. Yani takipçileri neyini beğeniyorsa ona göre paylaşım yapıyor. Artık kendimize göre paylaşım yapmıyoruz.
Dediğiniz gibi bu aslında çok önemli bir nokta. Eskiden hani e, bir çiçek beğenirdik, onu paylaşırdık. İşte bir gökyüzü fotoğrafını paylaşırdık. Şu an artık Karşımızdaki kitle neyi beğenir? Onu düşünmeye başladık. Ben ne paylaşırsam bunun bana getirisi daha çok olur. Beğenilerimi nasıl artırabilirim diye diye şu noktaya geldik. Ben buna günlük hayatta rastladığım oluyor. Alanında ün yapmış, unvanı olan uzman birinin ismini kullanıp ona ait olmayan kelimeleri tırnak içinde verip ona aitmiş gibi lanse etmeye çalışıyorlar ve bunu beğeni için yapıyorlar. Bu noktada ben hayrete düşüyorum.
Kesinlikle.
İnsanlar beğeni almak için bunu yapıyor ve e, bu beğenilerin sonucunda e, şöyle bir şey oluyor. E, bu bir araştırma, bunu okuduğum zaman yine çok şaşırmıştım. E, Kaliforniya Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre insanlar beğeni sayısına göre beyninde milli piyango kazanmış gibi yahut bir çikolata yemiş gibi mutluluk hormonu salgılanıyor. Bu aslında çok tehlikeli değil mi?
Öyle tabii ki hocam. Zaten aslında sosyal medyanın kullanımı da bununla ilgili olabilir. Hani bireye ilk başta çok mutlu mutluluk ve haz verici duygular veriyor ama daha sonra bu e, orada sosyal mecralarda gördüğü süslü hayatların e, kendisini tatmin etmediğinde tamamen mutsuzluk ve depresyonu beraberinde getiriyor.
Dediğiniz gibi bu sosyal medya platformları zaten öyle bir hazırlanıyor ki kişi bunların başına geçtiğinde, zaman geçirmeye başladığında zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor. Bu platformlar zaten buna uygun hazırlanmış. Ve bu zamanla sağlık problemlerini beraberinde getiriyor. Kişi artık bilgisayarın başına tablet, telefon olsun oturuyor ve zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor.
Kesinlikle.
Mesela e, bununla ilgili bir şey okumuştum. Bir, bir insan normalde bir dakikada gözlerini yirmi kere kırpıyor. Sosyal medya başında bu sayı yediye kadar inebiliyormuş. Bu yine çok ciddi bir sağlık problemlerinin de e, sosyal medya ile birlikte hayatımıza girdiğini gösteriyor.
Evet hocam, kesinlikle. Hani e, yani artık e, o kadar bir dereceye geldik ki her şeyimiz tamamen sosyal mecra oldu.
Doğru.
E, hocam e, bu kadar çok zararlarından bahsettik. A, acaba e, yararlarından da mı geçsek hani?
Haklısınız.
<laughs>
Linç yemeyelim. O zaman biraz da yararlarından bahsedelim hocam.
Evet hocam, hani sosyal medya günümüzde başlı başına hani bilirsiniz ki bir e, iş imkanı sunuyor bireylere. Yani TikTokçular olsun, YouTuber'lar olsun, Instagram e, fenomenleri olsun onlara bir gelir sağlıyor.
Bir gelir kapısı başlı başına, evet.
Ayrıca evet bir gelir kapısı, sonra ondan sonra eğitim alanında hani iletişimi kolaylaştırıyor. Eğitim alanında özellikle az önce dediğim gibi e, pandemi şu an şu anki günlerimizden dolayı pandemiden dolayı kurslar ve okullar biliyorsunuz online eğitime geçti. Ve bu online eğitimde de bu sosyal medya platformlarının e, yan dalı olarak kullanılan e, iletişim e, platformlarını kullanıyorlar.
Araçlar.
Hani öğrenciler ve öğretmenlerimiz burada daha kolay iletişim e, sağlayıp derslerini iyileş- işleyebiliyorlar.
Dediğiniz gibi. Aynen hocam, bu platformda öğretmenler materyal üretip paylaşmakla birlikte öğrencilere de ciddi bir e, kolaylık sağlıyor.
Ee, mesela duymuşsunuzdur, benim hocamdan K P S S'ye çalışmayan yoktur herhalde aramızda.
Evet, kesinlikle.
Yahut biz ilahiyat öğrencilerinden de biliyoruz kendimizden. Ee, biz günde beş on defa en az e, Diyanet'in tecrübeli hocalarından faydalanmak için, Kur'an dinlemek için yahut diğer dersler için YouTube'a giriyoruz. Aslında bu belli başlı e, sosyal medyanın, sosyal platformların bize sağladığı bir kolaylık ve eğitimde bir kolaylık.
Kesinlikle haklısınız hocam. Sosyal medyanın iletişimin kolaylığını sağladığının yanında bir de bilgi kolaylığı da sağladığını söyleyebiliriz. Ee, hazır bilgileri ya da toplanmış derli toplu bilgileri öğrencilerin önüne koyarak onlardan biraz da olsa zaman tasarrufu sağlayabiliyor. Hani e, belki bunu zararlı bir etki olarak söyleyebilirsiniz ama bence bu zaman tasarrufundan dolayı ben yararlı bir etki olduğunu düşünüyorum. Ama bizi asıl ilgilendiren meseleye gelmek istiyorum. Hani e, sosyal medya din için nasıl kullanılabilir ya da dini eğitim için nasıl kullanılabilir hocam?
Ben öncelikle şunları söylemek istiyorum. Sosyal medya, iş, eğitim ve bilgi alanına artık adapte olmuş bir alan. Bu alanda kesinlikle din için de kullanılabilir.
Kesinlikle.
Ee, biliyorsunuz sosyal medya ve din ilişkisi bin dokuz yüz kırklarda başladı. kırk altılarla birlikte de radyolarda dini, ahlaki programlar yapılmaya başlandı.
Kesinlikle.
Eskiden ama bunların sayısı oldukça azdı. Günümüzde ise bunların sayıları arttırıldı. Artık e, daha çabuk ulaşabiliyoruz bu bilgiye.
Evet hocam, doğru hocam. Şimdi günümüzde e, dini bilgilerin kaynakları arttı, arttı fakat bunların içerik olarak niteliği azaldı. Yani özellikle e, bu dediğiniz gibi programların fazla olması e, kişileri, bizlerin onun içinde seçim yapması da bir e, zarar diyebiliriz.
Çok doğru.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın özellikle bunu bu sosyal medyaları sürekli denetlemesi gerekiyor ve hani e, bizlere daha iyi e, şey sağlaması gerekiyor.
Denetlemesi gerekiyor.
Bir e, dini bilgiyi yaymak için daha bir ortam sağlaması gerekiyor. Hocam şöyle bir şey de var, bir araştırma var. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığı Türkiye'de Dini Hayat Araştırmaları diye bir araştırma. Burada çok güzel bir tes- tespit var.
Evet hocam.
Onu size aktarmak istiyorum müsaadenizle.
Hı hı.
Ee, insanlara dini bilgileri en çok nereden e, elde ediyorsunuz diye bir soru soruyorlar ve insanların çoğu çoğunun buna cevabı sosyal medya ve internet oluyor.
Buyurun.
Hani bu kadar artık e, şey geliştik diyelim. Sosyal medyadan dini bilgileri alıyoruz artık.
Aynen dediğiniz gibi sosyal medya ve din bütünleşince hayatımıza yeni yeni kavramlar da girdi bildiğiniz üzere.
Evet.
Sosyal medya dindarlığı, sosyal medya vaizi, sosyal medya mücahitliği. Biz bunlara takılmıyoruz. Bizim hedefimiz insansa insanın gönlüne, kalbine, kulağına hitap eden her yer bizimdir mantığıyla düşünüyoruz. Sosyal medyada bu iş için çok güzel bir silah. Bizler de din eğitimcisi olarak sosyal medyayı en iyi kullanabilen bireyler olmalıyız. Bunun yanında sosyal medya açık bir pazarsa bizler bu pazarda en iyi yerlere almalıyız, en önde olmalıyız.
Bununla beraber sosyal medya sadece bunu sağlamıyor. Ee, bizlere daha çok kitleye ulaşma imkanı da veriyor.
Kesinlikle hocam, bu e, sosyal medya dediğimiz bu açık pazarda hani dediğimiz gibi evet açık bir pazar, her türlü bilgiyi bulmak mümkün ama bu bilgi kirliliğine de sebep oluyor. Özellikle din alanında bu bilgi kirliliği daha çok mevcut. E, ve dediğimiz gibi Diyanet'in bunu sürekli denetlemesi lazım. Bizlerin de din eğitimcisi olarak ve e, alanında e, iyi olan eğitimcilerimizin de bu konuda sürekli ellerinden geleni yapmaları lazım. Yanlış olan bilgileri doğru doğrularıyla değiştirerek sentezlemeleri lazım. Kişiye ulaştırmaları lazım. Hocam e, bir de şöyle bir şey var. Hani e, sosyal medyada sürekli bu tebliğ olur mu, tebliğ mümkün mü diye bir e, soru soruyorlar. Neden mümkün değil? E, ol, neden mümkün olmasın ki? Yani zaten Allahu Teala bizden e, dinimizi tebliğ etmemizi, açıklamamızı, öğretmemizi istiyor.
Dediğiniz gibi.
Özellikle Yasin suresinin on yedinci ayetinde özellikle dininizi tebliğ edin. Allahu Teala'nın dilini hakiki bir şekilde tebliğ edin diyor.
Evet, dediğiniz gibi e, Allah bizden tebliğ yapmamızı istiyor. Bu noktada bizim uymamız gereken şu: Allah rızası için tebliğ yapma.
Kesinlikle.
Bununla birlikte Allah için yapılan bir şey Allah'ın koyduğu kurallar doğrultusunda olur. Bizlerin bu noktada yapması gereken şey, dediğim gibi bu açık pazarda en güzel şekilde yerimizi almak, en önde olmak. Gençlerin e, gittiği yol hangisi ise biz o yoldan onlara ulaşmak durumundayız.
Kesinlikle.
Ee, onlar sosyal medyayı kullanıyorsa bizim de onu en iyi şekilde kullanıp onlara ve daha fazla kitleye ulaşabilmemiz gerekiyor. Doğru bilgi için biz alanında uzman kişilerin e, en önde olmaları gerekiyor. Ve yanlış bilgi üreten, e, bunu para için yapan insanlardan e, daha önde olmamız, onlarla bir yarış içinde olmamız lazım. Bir seçenek olmamız lazım insanlar için doğru bilgi için.
Evet hocam, hani az önce söylediniz parasal olarak e, zaten çoğu şu an baktığımızda çoğu platformda parasal olarak bakıyorlar bu duruma. Bunun için ne söyleyecek olursun, e, söyleyebilirsiniz mesela?
Şöyle söyleyecek olursak dediğiniz gibi bizler buna dikkat etmeliyiz. Biz bu işi gerçekten Allah rızası için yapıyorsak az önce de dediğim gibi Allah'ın belirttiği şekilde Allah'ın koyduğu kurallara dikkat ederek Efendimizin yolundan gitmeliyiz. Bizler dini tebliğ amacı gidiyoruz. Bizler burada finansal bir amaç gütmüyoruz. Bunun için bizlerin o insanlarla da yarış içinde olmamız lazım. Dini bilgiye e, insanların ulaşabilmesi için seçenek olmamız lazım. Burada tebliğ yapmamız lazım. Tebliğ yaparken şuna dikkat edeceğiz. Allah rızası olacak. Mahremiyete önem vereceğiz. Gerektiği yerde tesettüre önem vereceğiz.
Evet hocam.
Kadınlar kadınlara tebliğde bulunacak. Erkekler erkeklere. Bunların sınırlarına dikkat etme, etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Ee, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Son olarak bir şey aktarmak istiyorum. Abdullah e, Abdullah bin Amr'dan rivayet edildiği üzere Efendimiz benden bir ayet dahi olsa aktarınız demiştir. Bizler de dini en iyi şekilde tebliğ eden kimselerden olalım. Allah rızası için yapan kimselerden olalım. Doğru bilgiyi en iyi şekilde ulaştırmak için çabalayalım. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Hepinizi selamlıyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar hocam.
Aleykümselam hocam. Ee, sizin de az önce belirttiğiniz ve bütün konuyla birlikte belirttiğimiz gibi doğru bilgiyi her şekilde sosyal medyalarda e, yaymamız lazım arkadaşlar. Çünkü e, şimdiki zamana baktığımızda din alanında yapılan yanlışları görebiliyoruz ve bunları e, düzeltmemiz lazım. Bugünkü e, konumuz ve konuşmamız bu kadardı. Hocamıza da çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, iyi akşamlar ve iyi günler diliyorum.